Herkese merhaba, ben Mert Bakırlıoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hasattan bir sonraki hasada kadar, yani bir sonraki zeytin sezonuna kadar tarlamızda, bahçemizde yapmamız gerekli olan bütün bakım işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Bu bakım işlemlerini bir program dahilinde yapmamız gerekli. Eğer bu anlattığım programı yaparsanız ve doğru bir şekilde de uygularsanız zeytinde verimliliği yakalayabilirsiniz. Bundan sonra yapacağım paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Konumuza dönecek olursak bu konuları 7 başlık altında inceleyebiliriz. Yani 7 tane önemli konu var. Programımızı yaparken de bu konuları göz önünde bulundurarak yapacağız. Doğru ve zamanında bir ilaçlama, doğru bir budama, doğru ve kararında bir gübreleme, gereksiz bir toprak işlememe, doğru ve yeterli sulama, doğru bir tarsim poliçesi yaptırmak ve mümkün olduğu kadar erken ve ağaçlara zarar vermeden hasat yapmak. Bu videoda bu konuları anlatacağım. Bütün konuların detaylı videolarına kanalımdan ulaşabilirsiniz. Eğer eksik videolar varsa, eksik konular varsa bunları da zamanı geldikçe çekip paylaşacağım. Zeytincilikte bir yıl içerisinde 10 kere yakın ilaçlama yaparız. Bunların 3 veya 4 seferi bakırlı ilaçlar, bir kere pamuklu bit, bir kere zeytin güvesi, 1 veya 2 kere ilacın etken maddesine göre 1 veya 2 kere kabuklu bit, 2 veya 3 seferde zeytin sineği için uygulama yaparız. Burada vereceğim tarihler yaklaşık tarihlerdir ve Akhisar koşullarına uygun tarihlerdir. Yöreye göre bu değişiklik gösterebilir. Zaten ilaçlama tarihlerini ilçe tarımlar ilan etmektedir. Birinci ilacımızı zeytin sezonuna çıktıktan sonra bordo bulamacı olarak uygulamamız gerekli. Bunu yapmamızın sebebi ağaçlarımıza ister istemez zarar veririz ve yaralar açarız. Toplama esnasında yaralar açarız. Buradan da bakteriyel ve fungal hastalıkların girmesini engellemek için ağaçlarımızı dezenfekte ederiz. İkinci sebebi halkalı leke ile mücadele. Üçüncü sebebi ise eğer ağaçlarımızda dal kanseri varsa bunun da mücadelesini yapmış oluruz. İkinci uygulamamız Şubat ayında yine bordo bulamacıdır. Budamamız bitmiştir ve budamadan sonra dezenfeksiyon amaçlı artı esas sebebi ise halkalı leke ile ilgili mücadeledir. Bunun için ilaç atarız. Üçüncü ve dördüncü ilaçlarımızı ise ihtiyaca göre Mart ve Nisan aylarında yaparız. Bu uygulamalarda da bakırlı ilaç kullanmak daha uygundur. Mayıs ayında pamuklu bit ve zeytin güvesinin çiçek nesli için ilaçlama yaparız. Haziran ayında ise zeytinlerimizin en büyük belası olan, dökülmesine sebep olan zeytin güvesinin meyve nesli için uygulama yaparız.
Temmuz ve Ağustos aylarında ise zeytin kabuklu biti mücadelesi başlar. Kabuklu bit için pipriroksifen etken maddeli bir ilaç kullanılırsa Temmuz ayında tek uygulama önerilmektedir. Eğer sülfitrin gibi başka etken maddeli bir ilaç kullanılırsa Temmuz ve Ağustos'ta iki uygulama yapmalıyız. Eylül ve Ekim aylarında ise zeytin sineği ile ilgili 2 veya 3 kere ilaçlama yapabiliriz. Bu şekilde Kasım'a kadar ilaçlama sezonumuzu kapatırız. Zeytincilikte en çok hata yaptığımız konulardan birisi gübrelemedir. Maalesef gereksiz yere paramızı toprağa atarız ve topraklarımızı da bir o kadar kirletiriz. Bu hatalara değinecek olursak, en çok yaptığımız hatalara değinecek olursak, az ya da çok gübre kullanarak dengesiz bir gübreleme yapmak, yanlış gübreleri kullanmak, gübrelerin zamansız kullanılması, yanmamış hayvan gübresi kullanımı, büyük paralar vererek aldığımız gübrelerin sahte veya etkisiz olması sayılabilir. Gübrelemeyi ikiye ayırmalıyız. Organik gübreleme ve kimyasal gübreleme. Yani organik gübreler ve kimyasal gübreler. İyi bir toprak %5 organik madde içermeli. Bizim Türkiye topraklarının ise sadece %1, organik maddesi sadece %1. Topraklarımız yani maalesef organik madde yönünden fakirdir. Bu yüzden mutlaka organik maddelerle gübreleme yapmalıyız. Organik gübreleri kullanmamızın esas sebebi içerisindeki bitki besin maddeleri değildir. Topraktaki faydalı canlıları beslemek için kullanırız. Organik gübrelerde uygulama şekline göre ikiye ayırabiliriz. Toprağa karıştırarak uygulanan gübreler ve damlamadan uygulanan gübreler. Topraktan uygulanan gübreler yeşil gübreler, yani yeşil gübreleme, kompostlar, leonardit, hümik asit ve en çok kullandığımız gübre ise hayvan gübresidir. Bu gübreler Aralık ayından sonra kışın bahara kadar uygulanmalıdır. Hayvan gübresi kesinlikle yanık olmalıdır. Yanık olmayan bir hayvan gübresini hiçbir şekilde kullanmayın. Damlamadan uygulanacak organik gübrelere ise hümik asit ve potasyum nitratı örnek verebiliriz. Kimyasal gübrelere gelecek olursak, sürgün yapmak, çiçek oluşumu, meyve gelişimi için bitkilerimizin besine ihtiyacı vardır. Biz de kimyasal gübre kullanarak toprakta eksik olan bitki besin elementlerini, yani bitki besin maddelerini tamamlamış oluruz. Toprak tahlili yaptırarak topraklarımızın yapısını ve besin maddelerinin miktarını bilmeliyiz. Bunları bilirsek gereğinden fazla ve yanlış çeşit gübre kullanmamış oluruz. Herkesin toprak yapısı farklıdır. Toprağın ihtiyacı farklıdır. Kimyasal gübre tavsiyesinde bulunmak bu yüzden çok doğru olmayabilir. Kimyasal gübreler toprak altı, damlama ve yaprak gübresi olarak üçe ayrılır.
Toprak altı gübreler mutlaka zamanında kullanılmalıdır. Şubat ayında veya Mart ayının başında kullanılmalıyız. Erken kullanılan gübrelerde besin maddelerinde büyük kayıplar olmaktadır. Özellikle azottan yararlanmamız azalacaktır. Gübre verildikten sonra adı üzerinde toprak ile karıştırılmalıdır. Kesinlikle açıkta gübremizi bırakmayalım. Sulama imkanı olmayan arkadaşlar bu gübrelerin hepsini aynı anda vermeleri gerekir. Sulama imkanı olan arkadaşlar ise %40 veya %50'sini toprak altı gübresi olarak verebilir. Üstünde damlamadan takviye edebiliriz. Damlamadan gübrelemeye Nisan sonu çiçekler açmadan hümik asit ve azot ile başlanmalıdır. Ve hasat zamanına kadar kademeli ve dönemine uygun bir şekilde gübreleme yapılmalıdır. Yaprak gübreleri ise isteğe ve mikroelement eksikliğine bağlı olarak ilaçlarla birlikte verilebilir. Budamayı yapılış zamanına göre dörde ayırabiliriz. Kış budaması, bahar budaması, tohur arası ve palatır arası olarak dört kısımda inceleyebiliriz. Budamanın en doğru zamanı, yapılış zamanı Mart ayıdır. İş durumuna göre, yani yoğunluğa göre Ocak ayında da erken başlayabiliriz. Biz buna kış budaması diyelim. Tohur arası Temmuz ayında mecbur kalındığı zaman veya dal kanseri olan bahçelerimizde yapabiliriz. Palatır arası dediğimiz ise dip palatırların temizliği ve ağacın içerisinde bulunan palatırların temizliğidir. Palatır arası ise Haziran sonu ya da Temmuz başında bir kere ya da iki kere yapılabilir. Budama artıklarımızı tarlada kesinlikle bırakmamalıyız. İmkanınız varsa uygun bir ekipmanla bunları kırabilirsiniz. Ya da bu imkanınız yoksa, uygun ekipmanınız yoksa bunları mutlaka tarla dışına çıkarın, yakın ya da bir şekilde bertaraf edin. Bence toprağı mümkün olduğu kadar az işlemeliyiz. Ne kadar çok toprağı işlersek toprağımızda erozyon yaratırız. Artı toprağımızın yapısını da bozarız. Bu çok istenen bir durum değildir. Toprağımızı gerekmedikçe işlemeyelim. İlk toprak işlemeyi Ocak ayı gibi hayvan gübrelerini toprağa attığımız zaman bunları karıştırmak için patlatma dediğimiz ya da çizel dediğimiz aletlerle yapabiliriz. Bu işlemi pulluk ile de yapabiliriz ama pulluk toprağı devirerek işler ve toprakta bir katman oluşmasını sağlar. Çizel toprağı yararak dikine işler ve toprağın havalanmasını sağlar. Ayrıca diskora, pulluk gibi ekipmanlar ile oluşturduğumuz sert tabakayı kırmamızı da sağlar. Yani çizel daha faydalı bir makine olduğuna inanıyorum. Kış yağmurlarından daha çok yararlanırız. Toprağı kabartır ve yağmurun işlemesini sağlar. Bahar aylarında ise yaza toprağı hazırlamak için 2 veya 3 kat ıskara çekebiliriz. Ot ile de mücadele etmiş oluruz. Yerimizi hazırlarız. En son kat ise isteğe bağlı olarak çapa ve çitayı çekebiliriz. Toprağı da bastırabiliriz.
Sulama, zeytin yetiştiriciliğinin, daha doğrusu tarımın topraktan sonra en büyük olmazıdır. İmkanımız varsa iyi bir sulama yapmalıyız. Zeytin en çok çiçek zamanı ve tane oluşumunda suya ihtiyaç duyar. Bu yüzden çiçek öncesi Nisan sonu az az sulamaya, gübrelemeye başlamalıyız. Sulamayı toprağın tavına göre ayarlamalıyız. Aşırı sulamalardan kesinlikle kaçınmalıyız. Doğru, düzgün bir sulama yapıp burada da gübreleme yapabiliriz. Ürünlerimizi doğal afetlere karşı koruyamayabiliriz ama afetlerin sonuçlarından tarım sigortası yaptırarak en az zararla kurtulabiliriz. Bu da tabii ki doğru kesilmiş bir poliçeyle olur. Poliçemizi Mayıs ayında çiçekten önce kestirerek kendimizi güvence altına almaya başlayabiliriz. Sezon boyunca geçerli olacaktır. Bununla da ilgili bir paylaşımım var. Daha önce bahsettiğim gibi burada anlattığım konuların hepsi için ayrıca yapılmış paylaşımlar kanalımda mevcuttur. Eğer eksik olan paylaşımlar varsa günü geldikçe tamamlanacaktır. Hasat, zeytinciliğin en güzel safhasıdır. Bu uzun yorucu ve maliyetli yolculuğun sonunda malımızı toplayıp sattıktan sonra paramızı cebimize koyduğumuzda bir de emeğimizin karşılığını alıyorsak o zaman bütün yorgunluğumuz geçmektedir. Daha sonraki paylaşımlarımda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.